Herkese iyi günler. Bugün 27 Temmuz Salı, öğle üzeri oldukça sıcak bir Şile gününden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Uzunca bir zamandır video çekmiyorduk. Bugün dedim şöyle bir ufak bir şey çekeyim. Hasret giderelim. Bahçemizdeyim. Gördüğünüz gibi domateslerimiz. Yağmurlar biraz fazla düştü. Biraz bozulma var ama olsun. Buna da şükür. Ne gibi değişiklikler oldu? Biraz yavrularımız çıktı. Civciv yavrularını görüyorsunuz zaten. Elemanlar kaldılar. Birkaç güne gidecekler. Bir önceki videoda da belirtmiştim zaten. Satıldılar. Yeni sahiplerini bekliyorlar. Bayramdan sonra alırım abi dedi. Gelir alır. Verdik, bir 5-6 tane hayvan bırakacağız kendimize. Amerikan ördeğimiz. Yavaş tavuk. Amerikan ördeğimiz 15 günlük bir 10 tane yavru çıkardı. Kazlarla beraber koymuştum bir yere. Birbirlerine alıştılar. Kazlardan ayırmıyorlar. Civcivler 5-6 tane civciv var. 6 tane, 8 tane çıktı. 2 tanesi maalesef öldü. Amerikan ördeklerimiz ufaklıkta bir aylık son çıkan iki grup, iki kişi hayvan vardı zaten. Arkadaşlar çok güzeller, çok sevimliler. 10 tane, 10 tane çıkardı anne. Onu da yaşıyor çok şükür. 20 günlük oldular zaten. Şu şeyi ürkütmeden şu şeyi çekebilirsem eğer. Aldım. Şöyle dursun o. Çok güzeller. Sesleri <laughs> duyuyorsunuz zaten. Bir tanesi Amerikan değil yalnız herhalde. Pekin'e kırma oldu gibi geliyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu yavrum? Son çıkanlardan. Gel bakayım. Gel bakayım babacığım. Gel yanıma. Gel. Gel. Ekmeklerini verdik. Yemlerini zaten veriyoruz. Bunlar bir önceki grup. Ne oldu sana? Ne istiyorsun? Suyun orada. Sularını değiştireceğiz. Kirlenmiş. Bir grup bilmiyorum gözüküyor mu incirin dibinde. Amerikanlar çok tatlılar ya. Kovma. Vurma hayvana. Vurma hayvana. Arap. Arap. Şşt, çekil oradan. O da kaçmıyor ya. Dikleniyor ufacık. Hadi gel ye. Hadi ye.
Ufacık her yere dikleniyor ona. <laughs> İyi iyi. Diklenmesi iyidir. Dayak yemesin de. 10 tane bunları bir yerden almıştık. İki ileride bir abiden o bakamıyorum demişti. Bir 10 tane vardı. Onlar da büyüdü zaten. İki tanesi Çin kırması gibi gözüküyor ama herhalde öyle. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten abi de demişti. Pek anlamıyorum ben bu işten diye. Ben de fark etmez zaten satılık hayvanlar demiştim. Amerikanımız <laughs> ikinciyi çıkardı. Üçüncü yumurtayı da 6-7 yapmıştı. Üçüncüye yatacak. Ya Amerikan ördekleri hayret edecek bir şey. Bir ördek bu kadar kuluçka yapar mı ya? Yavruyu çıkarıyor, altından alıyoruz 10 gün sonra, bir hafta sonra, 10 gün de değil veya 5 gün sonra tekrar yumurtlamaya başladı. Bakalım ne yapmış. Ha, bir grup da burada. Yok yok gel, korkma. Bunlar gidecek. Bunlar gidince de ahırı temizleyeceğiz, boya badana yapacağız. Bakalım bizim ördeğimiz kaç yumurta yapmış, onu ben de merak ettim. 6 tane dün. Evet. 3, 6, 7. Bir tane daha yapmış. Hey maşallah ya. Her gün bir yumurta. Doğru mu? 3, 6, 7 tavuk yoktu herhalde. Yok. Bugün de yumurtlamış. Vallahi maşallahı var. 7. Herhalde bir 13-14'e tamamlar. Ondan sonra kuluçkaya yatar. Ve de Amerikanlar pek şöyle koyalım. Döllü çıkmıyor dediler. Gelin gelin korkmayın gel. İki tanesi girmiş buraya. Pek döllü çıkmıyor dediler ama 15 yumurtada 13 tane döllü çıktı. Daha nasıl çıkacak? Yok yok korkma korkma. Arap. Bu hayvanlara oh pırtlattı. Hakikaten çok güzel hayvanlar şu Amerikan ördekleri ya. Ya bakayım gözlere kaştaki sürmeye bakar mısınız? Bana yanımdan geçti bir tanesi. Gel az seveyim seni gel. Gel yanıma. Gel. Yemlerini sularını tekrar dolduralım. Biraz da yeşillik yolalım bahçeden. Domates tarlamızdan. Pek iyi olmadı ama olsun. Asmamız büyüdü bu arada. Vallahi kapattı, koca asma oldu. 2 yılda. Grup geliyor. Amerikan annemiz de geliyor. Güzel kızım benim, maşallahı var. 7. yumurtayı da bugün yapmış. Badi de orada. Ördek Badi. Kendi yavrusu ama tabii ki bilmiyor. Çıktığı gün aldık altından. Doğru ekibin yanına. Gelin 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 gelin. Gel kızım.
Bizde durumlar böyle, şükürler olsun. Halimiz, keyfimiz yerinde. Sıhhatimiz, sağlığımız yerinde. Umarım sizin de iyidir. İyi bir bayram geçirmişsinizdir. Allah'ın izniyle Kurban Bayramı'nı da atlattık. Kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin. Durumlar böyle. Gel gel, korkma gel. Ekmeğe gel, ne uğraşılır, gel. Gel. Gel gel gel. Isladık. Yemle karıştırdık. Altında yem var. Bak üstüne çıkmasana, sen nasıl bir tipsin ya. Gel yavrum gel gel gel. Analar da geliyor. Gel. Çok sıcak bir hava var hakikaten. Bu ilk çıkan gruptan bir 15 tane vermiştik. 2,5 aylık oldu. 3 tane kaldı. <clears throat> Bir tane gri var, onu ayıracağım kendime. Bir bu kalacak. Bu erkek 3 aylık. Şu arkadaş kalacak. Beyaz olan kafası kahverengi erkek. Uğraşıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Bunlar gidecek. Anaların hepsini verdik. Çakır gidecek. 2 yaşında ana. Ördeklerimiz kalacak. Yani 6, 7, 8 tane bir şey kalırsa kalır. Hindiler gidecek. 8-10 tane tavuk kalır. 8-10 tane ördek kalır. Bu yavrular kalacak. Havuzu da batırmışlar. Lan korkmayın, nereye kaçıyorsunuz? Dişi hindimiz burada, buna bir eş aldık. Eşi yokken yumurtluyordu. Eşi gördü, yumurtayı da kesti. Ben bir şey anlamadım bundan. Benim bildiğim çiftleşip yumurta yapıp kuluçkaya yatmasıydı. Yatmadı. Sağlık olsun. Onun da vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Ekip burada. Gidenler, gelenler, incirlerin altında yatanlar. Bizde durumlar böyle.
Bahçemiz, domateslerimiz, fasulyelerin toplandı, kurudu zaten. Bu arkadaş da fileyi yırtmaya uğraşıyor. Hey Allah'ım ya Rabbim, ne istersin ondan ya. Neyse sen yırt, biz dikeriz artık. Grup orada avlu yapmıştık geçmesinler diye ama bizim hayvanlar çit mi tanımıyor ki, üzerine atlamış yıkmışlar, gene geçmişler. Maşallah canavar gibiler. Olsun. Bir kere dikeriz, tekrar koyarız yerine. Kızım bırak. Fileyi bırak, ağzına takılacak. Oynuyorlar. Tavuklar yatıyor. 5-6 tane tavuğumuz var. 5-6 tane civciv var işte. Falan filan. Bugünlük de bu kadar olsun. Tekrar görüşürüz Allah izin verirse. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Malum sıkıntılı zamanlar, hastalıklar, belalar başımızdan eksik olmuyor. Onda da vardır bir hayır Allah'ın dediği olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Diyelim. Ekip beni yorur, durur orada. Gel, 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 gel. Gel yanıma, gel. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.